Bursa'ya hoş geldin.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Evet, son dönemlerde e, Veysel abi bir kahraman olarak ön plana çıkıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Estağfurullah, estağfurullah.
E,
Estağfurullah. Sizler kahramanlarsınız. Bizler sadece işimizi yapıyoruz.
evet, yani bu kitapların ekonomik durumunda baktığımız zaman işte yazarların kitap çıkartmakta zorlandığı dönemde Hızır gibi yetişiyorsunuz imdadınıza.
Ferit Bey.
Ee, bir haftadır buradaydı arkadaşlarımız, siz bugün geldiniz. Öncelikle genel bir e, şey yapalım. E, fuarı değerlendirelim, sonra yayın evine geçeceğiz.
Malum e, Ferit Bey, yani e, bu kitap fuarları yazarı, okuyucu ve yayın evini, üçü bir saç ayağıdır yani. Onun birisi olmazsa mümkün değil.
Evet.
Yani ayakta durması mümkün değil. Üçünü bir arada e, tutması, buluşturması, bizzat e, yazarıyla okurunun e, yüz yüze, gözle görüşmesi fuarların en güzel e, yönlerinden birisi. Onun için kitap fuarlarından mümkün olduğu kadar olmaya çalışıyoruz. Yani ne, mesela ne kadar derseniz senede bir on tane falan kitap fuarına giriyoruz. Ortalama her ay bir kitap fuarına giriyoruz.
Evet.
Ee, gerçekten de az önce bahsettiğiniz gibi kitapları, bir kitabı elimize aldığımız zaman Ferit Bey, mesela kitabı elimize aldığımız zaman,
Evet. Evet, şurada var.
evet, bu da var mesela bir kitabın e, yani as, aslında çok acınacak bir haldeyiz. Şu gördüğünüz Bristol kapak Avrupa'dan gelir.
Evet.
İçindeki Çin'den gelir. Mürekkebi Japonya'dan gelir ve selefonu da yine İtalya'dan gelir. Makinesi Heidelberg Almandır. İnan şu anda diyorduk ki Allah'a şükürler olsun ee, Ferit Bey, hiç olmazsa işçiliği biz yapıyorduk. İnan son üç ayda, son üç senedir de işçiliğini Suriyeliler yapıyor. Yani yurt dışından gelenler yapıyor. Şu kitapla alakalı yerli hiçbir şey yok. Ondan dolayı fiyatlarımız, kitap fiyatları üç katına arttı. Yani geçen sene diyelim şöyle bir kitap tanesi beş liraya geliyorsa şu anda on beş lira. Şu anda yani üç katına arttı.
Evet.
Tabi bu da bir yayın evlerini çok zorladı Ferit Bey.
Evet.
Tabi yayın evleri içinde fuarların çok önemi var. Niçin? Taze para geliyor. Sıcak para geliyor. İşte onu değerlendiriyoruz. Ondan sonra kağıdımızı alıyoruz. Yani bir kitap yardımcı olmaya çalışıyoruz yazarlara. Zinde Yayın Evi'ni az önce sordunuz ya Ferit Bey. Aşağı yukarı üç yüz tane
Yayıncı burada mı? Evet.
aşağı yukarı üç yüz tane yazarımız var. Ee, görüldüğü gibi aşağı yukarı yirmiye yakın yazarımız bu fuarda.
Evet.
Ee, tabii yazarlar için de bir değişik atmosfer oluyor. Okuruyla yüz yüze, göz yüze gelmesi onlar için çok güzel bir şey. Biz onları desteklemeye çalışıyoruz. Ee, böyle bir aşamada inşallah bu badireleri atlatacak. Yine kitapların insanların alabileceği seviyelere ineceği günleri bekliyoruz.
Evet. Biraz da e, Şeylere, kitap ve yayın evlerine değinelim. Ee, sıkı bir rekabet var.
Evet.
Her ne kadar e, bocalayan yayın evleri olsa da sizin bir standartınız var. Yıllardır tanıdığım için soruyorum. E, gayet güzel gidiyor. E, her tür basıyor musunuz yoksa yani
Teşekkür ediyorum e, Ferit Bey. Gerçekten otuz yılın içindeyiz. Yani kitapla alakalı her şeyi biliyoruz. Yani mesleğin içinde olduğum için biliyoruz. Bastığımız kitapların sayısı e, bini çok rahat geçti. Yazarlarımızın sayısı üç yüzü geçti şu anda. Her kitap derken de şöyle bizim bir e, alanımız var. Kendi alanımızda.
ne?
E, bir kulvarımız var, bir çizgimiz var, mutlaka bir çizgimiz var. Yani diyelim ki halk kültürü, halk şiirleri, işte halk romanları diyelim. Yani uçak böyle çok uçuklara kaçmadan orta bir alanda gidiyoruz.
Evet.
Ee, bir hamdolsun işlerimizden memnunuz. Ee, bazı zamanları yani bir yayın evi olarak Ferit Bey çok ayda otuz aylık otuz kitabı geçmiş olduğu aylar var şu anda. Çok büyük bir rakam bu yayın evi için.
Evet.
Yani bu demek ortalama günde bir kitap çıkarıyor demek. Bu çok güzel bir rakam.
Evet.
Hamdolsun e, geçtiğimiz ayda otuzu geçtik. E, Ekim ayında da geçtik. Bunlar güzel rakamlar. E, diğer yayıncılara bakarsan da işte herkes sonuçta e, nakit para sıkıntısında.
Evet.
E, çünkü kitapçıların en büyük sıkıntısı dağıtım.
Evet.
Şimdi Türkiye'de malum üç tane ciddi dağıtımcılık var. İsimlerini vermeyeceğim. Onlar kitapları alırlar Ferit Bey, yazarlar. altı ay sonra hesap göreceğiz. En büyük sıkıntımı anlatıyorum. Yani bütün yazarlar yayın evlerinde sıkıntısı bu. altı ay sonra hesap yapmaya gittiğimiz zaman alacağımız mesela farazla on bin lira alacağımız vardı. Maalesef bunu da tam sekiz aylık çek veriyorlar. İşte sıkıntı bu.
Evet.
Yani bu ne ekonomi, efendime söyleyeyim, ne enflasyon buna dayanamaz. En büyük sıkıntımız bu.
Evet.
İşte fuarlara da bunun da bir çaresi yazarlarımız sağ olsun, yayın evlerimiz yazarlarla beraber fuarlara geliyorlar. İşte yazarların çevresi de geliyor burada imzalatıyorlar. O da bize bir nefes aldırıyor.
Evet. Peki hocam, şöyle biraz Bursa ve İstanbul'dan kayarsak Ankara'ya gidiyorsunuz.
Evet, Ankara'ya gidiyoruz.
Yani nerelerde daha çok böyle aktif rol oynuyorsunuz?
A evet. Şimdi Ankara e, bizim için önemli yer. Ankara'ya gidiyoruz. İnşallah yakında İzmir'e gideceğiz. İzmir fuarına gideceğiz. Bursa bizim için çok önemli çünkü Bursa'nın İnegöl gibi e, ilçelerinde de fuarlar oluyor. Geçen sene e, belki siz de bir takip ettiniz. E, üç fuara girdik Bursa'da. E, Balıkesir fuarındaydık işte malum şey yaptınız. İstanbul fuarındaydık. İnşallah yakında da yani TÜYAP Kitap Fuarı'nda olacağız. E, arkasında da bir İzmir fuarı var. Yani mümkün olduğu kadar, gücümüzün yettiği kadar e, fuarlara katılıyoruz. Aslında fuarlar da çok pahalı oldu. Sebebi şu, bir yazarı getiriyorsun, kendin gidiyorsun, oteller beş yüz liradan aşağı değil. Yemeler, içmeler, bazı fuarlarda maalesef e, şu anda burada olduğu gibi fuarlar paralı.
Evet.
Yani belediyeye ben du- duyuruyorum.
Ben onu da size soracaktım.
Evet.
Yani metrekaresi şey bu çoğu zaman da zarar edici bir unsura şey yapıyor.
Şu gördüğünüz alan ediyoruz tabii ama işte zarar ediyoruz ama biz çekilmeyelim piyasadan.
Yani bunun bir orta yolu yok mu diyecektim.
Evet. Olması lazım işte belediye başkanlarına şunu rica ediyorum. Bu kültür olayıdır. Bu kültür olaylarına hazır ne güzel devasa yerleri var, merkezleri var. Kültür merkezlerinin hiç olmazsa belirli bir zaman senede on beş gün kültür olayını açmasını istiyorum. Kültür olayı da Türkiye'de maalesef bu da para. Şu gördüğünüz yere bakın on bir bin lira para verdik. İki tane arkadaş geliyor yirmi bin lira yani.
Evet.
Bunun mümkün değil yani. Bu yayın evlerinin bu parayı kurtulması mümkün değil. Burada bir tanınırlığımız olmak, iki yazarlarımızın okurlarla buluşmasını sağlamak için şimdilik işte Allah razı olsun siz Sanat T V'de bizlere teveccüh ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bunları da inşallah güzel bir şekilde atlatmayı umuyorum.
Peki e, hocam şöyle baktığımız zaman tabii ki şiir okunmuyor ama siz de büyük cesaretle bakıyor, basımını yapıyorsunuz. İşte e, kitap okunmuyor ama büyük cesaretle yine üzerinde duruyorsunuz. E, Türkiye'de eğitime bir bakış atarsınız, oradan bir parantez açarsınız ama nedeni ne oluyor bu kitap okuma alışkanlığı? İşte akşamları daha çok evet azalması.
Azalması değil mi? Şimdi bunun en büyük nedenlerinden birisi malum cep telefonları.
Evet.
Bu cep telefonları öncelikle e, okunurluğu, kitap okunurluğunu azalttı.
Evet.
E, kültürü de azalttı. Çünkü cep telefonlarında hadiseler işin derinliğine girmiyorsun. Hep yüzeysel bakıyorsun Ferit Bey. E, kitap ise işin en derinliğine kadar giriyor. İnsanlarımız bakıyorum mesela e, fuarlarda gördüğümüz gibi yüz altmış iki yüz sayfanın üstünde kitaplar sıkıcı geliyor. Ya bu okunur mu diyor. Halbuki bu okunması lazım. Mutlaka okunması lazım. Size ben bir misal anlatayım. <coughs> Ee, geçmiş zamanda Hong Kong'dayım. Ee, Ferit Bey. Orada metrodayım. <coughs> Hong Kong'da metroda belki de bindiğimiz araçta bin kişi var.
Evet.
Ee, tablo şu. Ne kadar Hong Konglu yahut da Çinli varsa hepsinin elinde kesinlikle bir kitap mutlaka veya gazete veya bir dergi var. Hepsini al. Dikkatimi çekti. Elinde cep telefonu onlara da bakıyorum şöyle. Onlara bir yaklaştığım zaman ya İranlı, ya Suriyeli, ya Türkiye'li.
Evet.
Yani demek ki biz bölgesel de olarak okumuyoruz. İşte en güzel şey diyoruz ki <coughs> okuyan adam cep telefonunu yapar, cep telefonuna biri bakar.
Evet.
Maalesef bu örnek bizim işler acısı halimizi gösteriyor Ferit Bey.
Evet.
Ee, yani matbaanın gelişinden bakarsak, şimdiki matbaaya bakarsak olay zaten sizin söylediğiniz gibi.
Belli.
Hocam maliyet oranlarına baktığımız zaman tabii ki doların yükselmesi, yurt dışından gelmesi de evet.
Her şey Yusuf'un gelmesi.
Ne görüyorsunuz matbaada geleceğimiz için? Bir çözüm önerisi var mı?
Aslında aslında Türkiye'de matbaa e, şey olarak e, çok canlı. Aslında çok canlı.
Evet.
Yani Avrupa'daki misal olarak şöyle diyeyim. Türkiye'de ortalama matbaa ücretleri diyelim beş altı bin liraysa Avrupa'da beş altı bin euro. E, o da maliyetleri çok artırıyor. Ben Avrupa'ya kitap basıyorum. Fransa'ya, Hollanda'ya kitap basıyorum. Oradaki fiyatları da biliyorum. Şimdi sözleşme yaptık birisiyle on kitap üzerinden. E, Türkiye'de ortalama bir kitap bir euroya mal oluyor. O bir euroyu e, tıra yüklediğim zaman bir nokta on euroya Almanya'ya veya Fransa'ya gidiyor Ferit Bey. O kitap Almanya'da en az üç buçuk euro. Yani üç kat daha pahalı orada.
Evet.
Ama işte e, mesela az önce söylediğiniz şiir olarak diyelim ki biraz sonra bir arkadaşımıza gelecek buraya konuşacak inşallah şair. Şiir olarak Türkiye'de en fazla şiir kitap basan yayın eviyiz. üç yüz elli tane şiir kitabımız var.
Evet. Evet.
Tam üç yüz elli tane Ferit Bey. Yani hiçbir yayın evinde üç yüz elli tane asla kitap olmaz. Tabii birincisi şairlere yaklaşımımız, onlara değer verişimiz, onlara e, yayın evi olarak da yüzümüzün gülmesi, onlar da işte onlar da aradıklarını bize bulması, o mutlaka o kitabın çıkması için biz bir emek gösteriyoruz, bir emek e, gösteriyoruz ve çıkıyor. Bir de en güzel e, Ferit Bey, Zinde Yayın Evi'nin e, diyelim ki yazarlarının en güzel tarafı birbirine tavsiye ederek yayın evine geliyorlar.
Evet. Evet.
Bu da en güzel referans yani hamdolsun.
Ağızdan ağıza bir reklam oluyor.
E, tonlarca böyle e, tavsiyeyle yaptığımız kitaplar var. Yani e, sosyal medyaya girin, bir yayın evinin bir tane kitabında problem varsa mutlaka elli tane şikayet vardır. Benim bas, bizim bastığımız kitap bini geçmesine rağmen bir tane şikayet bilemezsiniz.
Evet.
Beğenmediğim bir şey Ferit Bey, kitabı beğenmedim mi? Ben onu göndermem. Kendim imha ederim onu. Yenisini yapar gönderirim yani.
Evet. Evet, sizin fedakarlığınızı da biliyoruz. Değerli dostlar, Zinde Yayınevi e, Veysel Bey yanımızdaydı.
Ferit Bey, ben de çok teşekkür ediyorum.
E, hocam hemen bir iki yazarı da alalım. Ondan sonra şey yapalım. Kadriye Hanım, siz de.